Merhaba sevgili astroloji severler. Ben uzman astrolog Su Karakuş. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size burç uyumundan bahsedeceğim. Burç uyumu bir safsata mı? Gerçekten burçlar arasındaki uyum bizim hayatımızı belirliyor ve etkiliyor mu? Ve burç uyumu ne demek? Evet, hepimizin bir güneş burcu var. Sen oradaki koç burcusun mesela. Hey sen boğasın mesela. İkiniz arasında bir uyum var mı yok mu? Bunu astroloji belirlemiyor. Doğum haritalarınız belirliyor. Biraz önce bahsettiğim sen koçsun, sen boğasın kısmı güneş burcunuzun adı. Birisine sen koçsun dediğimizde sen güneş koç burcu takım yıldızının önünden geçerken doğmuşsun anlamına geliyor. Evet, madem öyle burçlar arasında bir ilişki var mı? Evet, koçların çok iyi anlaştığı iki burç var. Aslan ve yay. Boğaların çok iyi anlaştığı iki burç var. Başak ve oğlak. Yengeçlerin çok iyi anlaştığı iki burç var. Akrep ve balık. Ve tekrar bu şekilde döngü devam ediyor. Aslanlar koçlarla ve yaylarla iyi anlaşıyor. Başaklar boğalar ve oğlaklarla iyi anlaşıyor. Teraziler için kovalar ve ikizler asla vazgeçilmez. Akrepler için döngü devam ediyor. Balıklar ve yengeçler çok iyi anlaştığı burç. Yaylar için koçlar ve aslanlar. Oğlaklar için boğalar ve başaklar. Kovalar için ikizler ve terazi tabii ki. Ve balıklar için de akrep ve yengeçler en iyi anlaştığı burçlar. Peki bu genelleme doğru mu? Ne kadar doğru? Birçok balığın yok canım ben o kadar da sevmiyorum akrepleri ya da yengeçleri dediğini duyabilirsiniz. Buna karar veren kim? Sevme dürtümüzü harekete geçiren kim? Tabii ki ay burcumuz, ayımız. Biz aslında ay burcumuzla seviyoruz. Ay burcumuzla kiminle anlaşacağımıza karar veriyoruz. Hele Merkürlerde uyumluysa, birbirine biraz önce saydığım uyumlu burçlarda dolaşan Merkürler bizi bir tık daha uyumlu hale getiriyor. Ama gerçekte evlilik ve aşka giden yolu sizin ay burcunuzla partnerinizin güneş burcu ya da yükselen burcu arasındaki uyum belirliyor. Örneğin sizin ay burcunuz koçsa onun yükselen burcunun aslan ya da yay olması ya da güneş burcunun aslan ya da yay olması, Merkürleriniz arasında da böyle bir uyum olması uyumu %100 hale getiriyor ve bu ilişki evliliğe doğru gidiyor. Evet, çok özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bana çok sık gelen bir soruydu. Güneş burçlarınız arasındaki uyumun çok anlamı yok.
Ay burcunuzla onun yükselen burcu, ay burcunuzla onun güneş burcu arasında bir uyum varsa, evler arasında bir uyum da varsa işte sizin ilişkiniz evliliğe gider demektir. Ama o uyum yoksa yolda bir yerde takılıp kalırsınız. Efendim ben uzman astrolog Su Karakuş. Instagram'a da beklerim. Instagram hesabım sukarakus. Görüşmek üzere.